Evet. Alp parkta sallanmaya devam ediyor. Bu arada sallanmayı çok seviyor Alp. Biraz hızlandıralım onu. Neredesin? Yetişemiyorum. <laughs> Hop. Alp, eğleniyor musun bebeğim? Alp. Abdülhamit Alp. Eğleniyor musun? Buradan sonra nereye gideceğiz? He? Burada eve mi gideceğiz? Giderken de marketten dondurma alalım. Olur mu? Tamam mı? Alalım mı? Alp? Konuşsana bak kuzum.
Neden?
E konuşmuyorsun bak, hani video çekiyoruz.
Dedik ki.
Eve gideceğiz. Giderken de markete uğrayacağız. Ne istiyorsun marketten? Dondurma mı? Neyle olsun dondurman?
Bir de bir de sarı bir de kahverengi bir de
Çilekli, başka?
bir de mavi de.
Mavi. Allah Allah, mavi neyli ki acaba? Bilemedim ben. Markete ne diyeceğim? Bana mavi dondurma mı ver diyeceğim. Çilekli isteyeceğim. Bir de mavi olsun diyeceğim. Marketçi amca bizi kovalamasın.
Yerli bir de mor bir de
Ha, mor, çilekli, mavi. O zaman markete gittiğimde diyeceğim ki kasiyere, artık bayan mı erkek mi bilemiyorum. Diyeceğim ki Abdülhamit Alp dondurma istiyor. Çilekli, mavi ve mor. Değil mi Alp? Gel bakalım. <laughs>
bir de
Tamam, giderken inşallah alacağız. Oldu mu bebeğim? Eğlencemiz bitsin. Buradan sonra nereye gitmek istersin? Hangisine gitmek istersin? Alp? Salıncaktan sonra hangisine gidelim?
Amına ya da.
Evet. Bari. Evet. Alp dedesiyle sallanıyor. Alp'im neredesin aşkım? El salla bakalım hadi. El salla bir. Oley. Canım benim. Hadi her şey gönlünce olsun. Hayatta hep mutlu ol. Yavaş yavaş kapı Alp'e doğru çeviriyoruz. Evet, gel biraz da kayalım buradan. Hadi gel. Biraz da kayalım, ondan sonra gideriz. Gel kızım. Gel biraz da ka- buradan kayacaktan kayalım. Gel. Oley. Koş hadi. Koş kızım. Alp. Bak kayacak şurada. Hadi koş da kayacaktan kayalım. Tersten giriyorsun ama. <laughs> Şu taraftan. Merdivenden çık.
Neden
İyi de bak merdivenden çıkacaksın. Oradan ciu kayacaksın hadi. Koş bakalım, aferin. Hadi Alp kay da gel. Nereye gidiyorsun? Yakalayamıyorum seni. Ha, yelkenlere mi bakıyorsun? Evet, Alp yelkenlere bakıyor. İlgisini çekti. Allah Allah, bu ne diyor ya? Bu parkı seviyorum. Ee, gemi şeklinde yapmışlar. Alp de o yüzden seviyor anlaşılan. Yani benim bile hoşuma gittiğine göre çocuğun hayli hayli hoşuna gidiyordur. Evet Alp, kay bakalım. Oley, kay kızım. Hoppa. Tekrar. Tekrar. Tekrar kay Alp.
Soruyor.
Hı?
Soruyor.
Alırız onu, giderken alacağız. Skuturu alacağız giderken. Bir şey olmaz, korkma. Evet, skuterını unuttu. Yeni aklına geldi. Ama güzel bir şey. Sorumluluk bilinci. Malına sahip çıkması. Harika. Seni takdir ediyorum. Eşyanı unutmadın. Aferin sana. Mal canın yongası <laughs> derler. Gidiyoruz mu? Sanırım gidiyoruz. Şimdilik kapatıyoruz. Evet, Abdülhamit Alp gemili parka geldi. Dedesiyle vakit geçirmek istedi biraz. Şimdi onun peşinden koşuyoruz. Evet Abdülhamit Alp. Neredesin? Yetişemiyorum hızına. Oley. Buradan bir çocuk geçti. Ciu dedi. <laughs> Evet Alp. Merhaba. Onu mu döndürüyorsun? O neymiş öyle kızım? Değirmen taşı gibi. <laughs> Evet, harika. Bak herkes oynuyor Alp. Bütün çocuklar eğlence, eğleniyorlar. Herkes mutlu. Biz Hataylıyız, mutlu değiliz. Neyse, küçük bir espriydi. Evet Alp. Hadi skuterına bin bakalım. O neymiş kuzum? Evet, Alp spor aletlerini buldu. Biraz egzersiz yapıyor. Evet, buradan bir mini kuş geçti bisikletle. Evet, Alp eğlen, e, eğlencenin doruğunda. Hadi bakalım Alp, göster kendini. Oley.
Araba
Yetişemiyorum sana kuzum. Neredesin? Dö- dönüp durma Alp.
Yavrum dönüp durma, yetişemiyorum lan. Düz git o tarafa doğru. Düz git, düz Alp. Düz git yavrum, seni yakalayamıyorum. Başımı döndürdün. Güzelliğinle değil, e, hareketliliğinle. Tabii güzelliğine de diyecek yok canım, maşallah çocuğumuza. Evet, ne oldu? O mu ilgini çekti? Alpcan?
Ben buna bineceğim.
Hadi bin bakalım. Evet, Alp ilginç bir alet buldu. Neye yarıyor acaba? Ben de anlayamadım. Ha, şöyle oturuyorsun galiba. Şunu mu kaldırıyoruz ne böyle ayaklarımızla böyle? E, yukarısı neye yarıyor peki?
Ne?
Yukarısı neye yarıyor Alp? Çö- çözemedik onu ya. Hadi şu alttaki ayaklarımızı çalıştırıyor. Üstteki.
Araba gider.
Araba geliyor. Düt düt. Ha şöyle. Yoksa Alp'i yakalayamıyorum. En iyisi böyle bir çözüm bulalım. Maşallah hareketli olunca. <laughs> Ay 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 aman kaza geliyorum dedi Alp. Alp kaza geliyorum dedi. Dikkat et bebeğim. Trafikte giderken sağımıza solumuza önümüze iyi bakmamız lazım. Ay ay ay. Dikkat et kuzum. Ama az önce dedim ya dikkat et diye. Evet, Alp bu parkı çok seviyor. Fırsat buldukça geliyoruz biz buraya. Burada eğleniyor. Çocukcağız akşama kadar evde ne yapsın, sıkılıyor doğal olarak. Biz de işten geliyoruz sekiz beş. Günün yorgunluğunu birlikte Alp'e atalım istiyoruz. Evet Alp.
Benim bir seyretim de var.
Benim bisikletim evde kuzum.
Benim de sende benim de.
Evet. Gittiğimiz zaman bisiklete binelim, oldu mu?
Ama ben sonu
Tamam, gidince bisikletimize binelim. Birlikte bineceğiz biz Alp'le. Küçük bir bisiklet turu yapacağız onunla. Muhtemelen onu da kayda alırız diye düşünüyorum.
Ben sürmeyi de
Evet, arabamız orada. Alp burada. Efendim kuzum.
sürmeyi de biliyorum.
Aferin bebeğim. Tabi biliyorsun. Hadi bakalım. Daha da iyi olacak inşallah. Alp nerede? Biz orada. Gölge gibi kovalıyoruz Alp'i.
Evet Alpcan, skuturu bırak da biraz da aletlere bin hadi. Gel şu şeye çıkalım gel.
Ne?
Gel şuraya çıkalım da kay oradan. Hadi kayacağa bin. Kay oradan. Bak burada minik bir civciv daha var. Merhaba civciv. <laughs> Evet, bir an bir kadraja tatlı bir kız girdi. Evet kuzum. Hadi kayacağa binsene kuzum. Al. Skuturu bırak dursun burada. Kayacağa gidelim gel. Hadi gel.
Ben onu kaybettim.
İs-
Neredesin?
Alp yine kayboldun.
Yo ben abim geldi mi?
Sanırım şuradan gelecek. Evet.
Abim daha yeni gelmiş.
Alp buradayız.
Bir tane atladım o zaman.
Gel gel, bir şey olmaz gel. Şuraya koy. Şuraya park edelim. Aracımızı park et oraya. Heh. İstersen tahterevalliye binelim gel.
Yok.
Şuna da binelim bir tane.
Niye?
Şuna binelim bir tane.
Yok.
Bak bir tane bin, bir tane bin. Bir tane binelim. Biner misin? Oraya oraya bak. Şuraya kuzum.
Ben ona bineceğim.
E hadi o zaman dur. O, ay ay pardon, özür diliyorum. Kuzum karşıya binsene yavrucuğum. Ben buradan tutacağım seni. Karşıya bin hadi.
Burası böyle ya ondan ben.
Koş koş. Heh. Bin bakalım. Aferin. Şimdi Alp'i hop yukarıya kaldırıyoruz. Hop aşağı indi. Allah. Biraz fazla sert indik. Hop. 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 Alp. Alpcan. Bunun adı tahterevalli. Alp.
Bunun içinde sallanıyor.
Ee, biraz komik bir şey söyleyeceğim ama çocukken Hatay'da biz buna ne hikmetse höngül hoş.
Her şey çok güzel devam ederken Abdülhamit Alp anneannesinde bu şekilde uyuyakaldı. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.